Bu bundan korksun.
Korksun. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Yapacağız.
Yapacağız. Yemek yapacağız. Ne yer o? Tavşanlar ne yer?
Havuç.
Evet. Nerede havuç?
Ondan sonra oyun oynuyor. Arkasında yavaş
Çilek var.
çileği koydular.
Ben koymadım, yapışmış.
Gözlerim bozulur.
Doğru. Bu ne?
Amraz. O da kora.
Kola.
Ama patlayacak çünkü gidecek var.
Oyun terapisi nedir? Çocukların oyunun güvenli anlamda yaptıkları etkinlik içerisinde kendi psikolojik travmalarını atlattığı, aynı zamanda iyilik halini oluşturdukları bir etkinlik yöntemidir. Biz bunu diyetisyen kliniğinde nasıl kullanıyoruz? Çocukların beslenmeyle olan ilişkisini oyun içerisinde ilk başta değerlendirerek devamında nasıl olması gerektiğinin protokolünü oluşturup bir çözüm önerisi sunarak çocuklara oyun içerisinde beslenmenin nasıl olması gerektiğini anlatıyoruz. Burada ilk başta çocuğun tavırları çok önemli. Travma yaşadığı dönemi oyun içerisinde algılayabiliyoruz. Nasıl algılayabiliyoruz? Mesela kapalı alanda oyun oynuyorsa anne karnındayken bir strese maruz kalmış olabilir ve bu yüzden oluşan o travma, üzüntü hormonlardaki seviyeyle bilinçaltına yerleşmiş. Doğduktan sonra da kapalı alanlarda sanki anne karnındaymış gibi oyun oynayarak kendini güvende hissetmeye çalışmıştır. Bunu fark ettikten sonra ilk başta anneyle olan ilişkisini ve güveni oluşturup devamında da çocukla birlikte oyun oynamasını sağlıyoruz. Eğer kardeşlerle ilgili bir problem yaşadıysa oyunda bunu e, oyun figürleriyle, oyuncaklarla bize gösteriyor. Bu sefer de kardeşleriyle olan ilişkisini yine oyun içerisinde güvenli ortam sağlayarak çocukta bunu iyileştirebiliyoruz. İlk başta çocuğun oyunun nasıl olması gerektiğini izliyorsunuz. Kendi oyun oynarken dahil olmuyorsunuz ama oyuna başlamadan önce ben de buradayım, istersen beni de oyununa dahil edebilirsin. Buradaki oyuncaklarla istediğin gibi oynayabilirsin. Burada bir yasak yok. Sadece kendine zarar vermeyecek şekilde hareket etmen önemli. Beni de bu oyuna dahil edebilirsin diyoruz. Yanında oturuyorsunuz ya da ayakta bekliyorsunuz. Çocuk size olan güvenini sağladıktan sonra elinizde tutarak oyuna çağırabiliyor. Ya da oyuncaklardan bir tanesini gelip size veriyor. Oyuna dahil olun diye size bir teşvikte bulunuyor. Siz de oyuna dahil oluyorsunuz. Devamında yaşadığı bir travmayı gösteriyorsa, yani anne babanın bir kavgasını gösteriyorsa oyunda bir erkek figürü ve bir kadın figürü alıp onların birbiriyle olan münakaşasını gösteriyor. Bazı çocuklar bu durumda duraksayabiliyorlar.
Bu oyunu oynarken o korku anını tekrar hissettikleri için heyecanlanabiliyorlar. Eğer size güveniyorsa sizle bir temas kurabiliyor. Sizle temas kurduğu takdirde siz de oyuna dahil olup bu ortam güvenli, hadi oynayalım bakalım devamında neler oluyor deyip çocuğa teşvik ediyorsunuz ve oyun içerisinde olduğunu bildiği için, kendini de güvende hissettiği için oyunu devam ettirerek o travmasını aşabiliyor. Özellikle picky eating dediğimiz kuş kadar yeme sendromu yaşayan iştahsız çocukların tedavisini yapabiliyoruz. Bu picky eating yani kuş kadar yeme sendromu özellikle ek gıdaya geçiş dönemlerinde. Annenin çocuğum aç kalıyor korkusuyla zorla yemek yedirmesi ya da aile bireylerinin bazı kişilerde yemek seçme durumu varsa, yani baba bir yemeği yemiyorsa çocuk da aa besin reddi yapılabiliyormuş düşüncesiyle yemekleri reddedebiliyor. Ya da aile içerisinde huzursuzluk varsa bir tepki göstermek için çocuk besin reddi yapıyor. Bu da iştahsızlığa yani kuş kadar yeme sendromuna sebep oluyor. Biz bu yeme bozukluğunu aşabiliyoruz. Özellikle aileler dışarıdaki güvensiz ortamdan dolayı çocuklar evde kalması için onları bir şeye bağlı bırakmak istiyorlar. Bunlardan bir tanesi ekran oluyor. Telefon, tablet ya da televizyon ekranına çocuğu bırakarak orada kalsın, hipnoz olsun, ben işlerimi halledeyim geleyim düşüncesindeler. Ya da çok daha kolay yemek yediklerini görünce daha fazla uğraşmak istemedikleri için ekran karşısında yemek yedirerek e, çocuğun yemek yemesini, doymasını sağlıyorlar. Yanlış bir davranış neden? Çocuk doyuyor, tabii ki doyuyor, enerji alabiliyor ama yemekle olan ilişkisini bilmiyor. Ekran karşısındayken elma yedirdiğiniz bir çocuğa ekranı kaldırdıktan sonra elma verdiğinizde ben bunu sevmem ki diyebiliyor. Çünkü ekran karşısında ne yediğinin farkında değil. Aslında elmayı önceden yemişti ama tadının farkında değil, renginin farkında değil, dokusunun farkında değil. Bu yüzden sonrasında gördüğünde hayır ben bunu sevmem deyip reddedebiliyor. Biz bunun tedavisini oyun terapisiyle birlikte çocuğa e, önce besinlerin içeriklerini, yani muzu yersen güçlenirsin ya da işte herhangi bir meyveyi söyleyip bu senin gözlerine çok iyi gelir, boyun uzar, çok hızlı koşabilirsin tarzında teşvik ederek önce besinlerin ne işe yaradığını anlatıyoruz. Devamında da çocuğa yavaş yavaş besin denemelerine başlıyoruz. Oyun terapisi çocukları iyileştirdiğimiz bir yöntemdir. Çocuklar kendi iyilik halini güvenli bir ortamda oluşturabiliyorlar. Bunu üç on iki yaş arasında çocuklara uyguluyoruz. Özellikle sembolik döneme girmiş olmaları lazım. Sembolik dönem ne demek? Mesela kalemi alıp bunu uçak şekilde uçurabiliyorsa, bir sembolü gördüğü bir nesneyle birleştirebiliyorsa bu çocuk sembolik dönemdedir ve oyun terapisiyle onun problemlerini aşabiliriz. Kişiye göre değişiyor. Değişmesinin sebebi hem çocuğun karakteriyle, kişiliğiyle alakalı bir durum hem de ailenin olaya katılmasıyla alakalı bir durum. Yani aile sadece diyetisyen halletsin, sadece terapist halletsin deyip işin içinden sıyrılıyorsa bu süreç uzayabiliyor. Ama aile de bize bunu burada öğrettiğimiz durumları evde deneyebiliyorsa, yani anlatarak çocuğa besin veriyoruz, evde de yine anlatarak sofra etrafında aile bireyleriyle yemek yediriyorsa kısa süreler alabiliyor.
Telefonu eline alır mısın?
Niye?
Bak bakmıyor şu an.
Bomba.
Kamyon mu?
Bu bomba. Evet.
Ne oldu jipe?
Patladı gitti.
Patladığı için kirlendi mi?
Evet bak burada kirlendi.
Pişirmeyelim, yemek pişirelim.
Buradan da adamayacaksın diye attım.
Yaptım. Ateşi açarsan donmaz.
Açıyorum.
Aç bakalım.